Evet arkadaşlar, aşıyı yeni yaptım. Bu yılın mahsulü üzerinde kayısılar. Daha yeni yaptım. Mavisi, cıvık boyası da yeni aşı. Bu yıl kayısı var tepesinde aşıların. Evet, bir tane de burada var aşıladıklarımdan. Evet, aşı burada. Mavi boyası dahi burada. Tepesinde kayısı çiçek dolu. Hem de çatal çatal kayısı var maşallah. Bir tane de burada kabuk aşısı. Kabuk aşısı. O da uyanmış, filiz sürmüş. Evet. Şu deliceleri şu şekilde iptal ediyoruz. Aşı tuttuktan sonra üstünü kesiyoruz. Buradan güç aşıya gidiyor. Burada erik. Kayısı aşıladım eriğe. Elmalar, çiçekler. Maşallah. Milyonlarca çiçek elmada. Beyaz elma, kırmızı elma. Evet. Bu da e, Amasya elması. E, bu da bu yıl aşıladığım kayısı. E, üzerinde milyonlarca kayısı var. Bir şey, yüzlerce kayısı var yani bu yıl aşıladım. Daha yeni aşı. Bak, yeni aşı, evet. Çakma aşı yaptım bunu, çubuk. O dal eğilmiş. Kayısıdan dal eğilmiş aşı, bu yıl aşı. Bunların hepsi bu yıl aşı. Evet, bu da bu yıl aşı. Şu şekilde. Aşının mavilerini görürünüz mü bilmiyorum. Şu şekilde aşı. Şu, şu. Bak aşı, kayısıya bak. Bu yılın aşısı. Bak şu şekilde kütük, uzaktan çekeyim. Aşı bunlar. Ama bin, yüzlerce kayısı var üstünde. Ta yaprağın ucuna kadar kayısı var. Bu yılın yeni aşısı bunlar.